Şöyle bir hayal edin. En karmaşık, en zorlu konuyu bile alıp, sanki karşınızda bir çocuk varmış gibi tane tane, basitçe anlatabildiğinizi. İşte bugün tam da bunu yapmanızı sağlayacak o efsanevi tekniği, yani Feynman tekniğini konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay değil mi? Ama bir saniye duralım ve düşünelim. Bir şeyi okumuş olmak, bir videoyu izlemiş olmak onu gerçekten anladığımız anlamına mı geliyor? İşte öğrenme yolculuğumuzdaki bütün sır bu küçük ama devasa farkta gizli. Çünkü içinde yaşadığımız bu sürekli değişen dünyada asıl marifet daha çok şey bilmek değil, asıl marifet nasıl daha iyi öğrenileceğini bilmek. Gerçekten öne çıkanlar, bilgi depolayanlar değil, bir konunun özüne nasıl inileceğini çözenler oluyor. Peki, öğrenmeyi öğrenmek bir anda neden bu kadar hayati hale geldi? Yani okulda yıllarca kullandığımız yöntemlere ne oldu da artık yetersiz kalıyor? Gelin modern dünyanın önümüze koyduğu bu yeni zorluğa biraz daha yakından bakalım. Düşünsenize, üniversitede öğrendiğiniz bir bilgi siz daha mezun olmadan eskiyebiliyor. Ya da siz okurken adını bile duymadığınız yepyeni meslekler ortaya çıkıyor. Hal böyle olunca beynimizi bir hard disk gibi doldurmanın pek bir anlamı kalmıyor. Asıl mesele sürekli öğrenme ve uyum sağlama kasını geliştirmek. Neyse ki bu zorlu yolda bize ilham verecek bir efsane var. Bilim dünyasının en karmaşık, en akıl almaz konularını bile sanki bir fıkra anlatır gibi basitleştirebilen biri. Bu yüzden ona bir lakap takmışlardı. Büyük açıklayıcı. Bakın, bu kişi Nobel ödüllü bir fizikçi. Ama onu efsane yapan şey Nobel'i değil, inanılmaz bir öğretmen olmasıydı. Öyle ki Bill Gates bile onun için hayatımda hiç dersini alamadığım en iyi öğretmenim demiştir. Düşünebiliyor musunuz? Evet, tahmin edenler olmuştur belki. Bahsettiğimiz bu dahi, bu büyük açıklayıcı Richard Feynman'dan başkası değil. Feynman'ın ne kadar farklı bir karakter olduğunu anlamak için şu küçük anekdot yeterli. Bir dergi onu dünyanın en zeki insanı seçiyor. Annesi haberi duyunca ne diyor biliyor musunuz? Eğer bizim Richard dünyanın en zekisi ise Tanrı hepimizin yardımcısı olsun. İşte böyle mütevazı, böyle esprili bir deha. Peki Feynman'ın sırrı neydi? Onu bu kadar eşsiz bir açıklayıcı yapan şey neydi? Aslında her şey onun zihninde çok net olan bir ayrıma dayanıyor. Bir şeyin adını bilmek ile o şeyi gerçekten anlamak arasındaki o derin fark. Şöyle bir örnekle anlatalım, daha net olacak. Bir bisikletin bütün parçalarını, mühendislik ilkelerini, her vidasının ne işe yaradığını ezberden sayabilirsiniz. Bu bir bilgidir. Peki bisiklete binip sürebiliyor musunuz? İşte Feynman'a göre birincisi sadece adını bilmektir. İkincisi ise gerçekten anlamaktır. Ve onun bizi çağırdığı yer tam olarak o ikinci seviye.
Tamam, harika. Gerçekten anlamak istiyoruz ama nasıl? İşte işin en güzel yanı da bu. Feynman bu felsefesini öylece bırakmamış, onu herkesin kullanabileceği, kendi adıyla anılan dört basit adımlık pratik bir tekniğe dökmüş. Adımlara dalmadan önce tekniğin ruhunu özetleyen o meşhur söze kulak verelim. Genellikle Einstein'a atfedilir. Bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsan aslında onu sen de anlamamışsındır. İşte bütün sır bu cümlede gizli. Gerçek anlamanın turnusol kağıdı basitleştirebilmektir. Peki nedir bu dört adım? Çok basit. Bakın, 1. Öğrenmek istediğiniz konuyu boş bir kağıdın tepesine yazın. 2. Şimdi o konuyu sanki karşınızda hiçbir şey bilmeyen biri varmış gibi en basit kelimelerle kendi kendinize anlatmaya başlayın. 3. Nerede takıldınız? Nerede "ı" dediniz ya da karmaşık bir terim kullandınız? Heh, işte orası, sizin tam olarak anlamadığınız yer. Orayı işaretleyin ve hemen kaynağa geri dönüp o boşluğu doldurun. Ve son adım 4. Bütün bu notları toparlayıp karmaşık her şeyi atıp basit bir hikaye gibi yeniden yazın. Bu kadar. Şimdi bu dört adımın içinde öyle bir tanesi var ki, işte bütün sihir orada. O dördüncü adım, sadeleştirme. Ustalık tam olarak burada başlıyor. Gelin bu sadeleştirmenin gücüne biraz daha yakından bakalım. Burada anahtar kelime ne biliyor musunuz? Benzetmeler, analojiler. Karmaşık bir terim mi kullanmak zorundasınız? Onu hemen günlük hayattan bir şeye benzetin. Anlatımınıza biraz espri, biraz duygu katmaktan çekinmeyin. Çünkü Feynman'ın da harika bir tespiti var. Duygusal bir bağ kurduğumuz bilgiyi unutmamız neredeyse imkansızdır. İşte tüm bu çabanın sonunda vardığınız yer, işte o gerçek öğrenme dediğimiz şey tam olarak bu. En karmaşık fikri bile alıp onu basit, şık ve anlaşılır bir hale getirme becerisi. Ve bunu başardığınız an o bilgi artık beyninize kazınmış demektir. Kalıcı olarak sizin olur. Çünkü aslında bütün bu tekniğin dayandığı o basit ama devrimsel fikir şu: bir şeyi öğrenmenin en hızlı yolu onu öğretmeye çalışmaktır. Hepsi bu. Öğretmek, öğrenmenin en güçlü kısa yoludur. Peki, şimdi top sizde. Bu güçlü tekniği alıp deneyeceğiniz, bir başkasına anlatarak ustalaşacağınız o ilk konu ne olacak? Çok merak ediyorum. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız harika olur.